Bugün size dünyanın en ilginç adalarından birinden bahsedeceğiz. Nüfusu elli olan bu ada pulculuk ve bazı skandallarıyla ünlü. Gelin bir zamanların cennet adası olarak bilinen Pitcairn Adası'nın zamanla nasıl cehenneme dönüştüğüne yakından bakalım. Başkenti Adamstown olan ülke aslında sadece başkentinden ibaret. Ülkede sadece altı aile yaşıyor. Tek bir dükkan, tek bir kafe, tek bir postane, tek bir okul, tek bir pansiyon ve birkaç evden oluşan bir ülke. Temel geçim kaynakları arıcılık ve pulculuk. Evet, pulculuk çünkü Pitcairn pulları değerli koleksiyon parçaları. Vatikan'dan bile az nüfusu olan Pitcairn adaları esasen dört adadan oluşuyor. Pitcairn, Henderson, Ducie, Oeno. Ancak Pitcairn dışındaki üç adada yaşam bulunmuyor. Güney Pasifik'in ortasında yer alan dünyanın en ücra köşesindeki bu adanın tarihi de oldukça ilginç. Takvimler bin dokuz yüz yetmişi gösterdiğinde İngiliz donanmasına ait Bounty adlı gemide isyan çıkmış ve denizciler gemiyi ele geçirmişler. İsyan başarıyla sonuçlansa da artık dönecekleri bir evleri yokmuş. Bu yüzden de denizciler adaya vardıklarında ülkelerine bir daha dönememek için gemilerini yakmışlar. Adaya çıkan sekiz denizcinin dışında mürettebatın geri kalanı adayı bulana kadar kendi içlerindeki kavgalarda hayatlarını kaybetmişler. Denizciler adaya yerleşmeden önce yanlarına Tahitili on iki kadın ve köle olarak da sekiz erkek almışlar. Issız adada kendilerine yeni bir hayat kuran denizcilerin başındaysa Fletcher Christian varmış. Adada dünyaya gelen ilk bebek de onun oğlu Thursday October Christian'mış. Fletcher oğluna doğduğu gün ve ayın ismini vermiş. Thursday October kırk bir yaşına geldiğinde yanına aldığı on kadar adalıyla beraber Tahiti'ye yerleşmiş. Sebep adadaki kaynakların kıtlığıymış. Ancak bu başarısız bir deneme olarak tarihe geçmiş. Bölgede etkili olan bir salgından etkilenen adalılar kısa bir süre sonra hayatlarını kaybetmişler. Takvimler bin sekiz yüz otuz sekiz yılını gösterdiğinde ise ada bir İngiliz kolonisine dönüşmüş. bin dokuz yüz elli iki yılında da bir diğer İngiliz kolonisi olan Fiji'ye bağlanmış. Fiji'nin bin dokuz yüz yetmişte bağımsızlığını kazanması üzerine Yeni Zelanda'daki İngiliz Büyükelçisi Pitcairn valisi sıfatıyla adanın yönetimini üstlenmiş.
Adanın en kalabalık olduğu tarih bin dokuz yüz otuz altı yılı. Ancak maalesef iki yüzün üzerine çıkan nüfus, iç çatışmalar ve beyin göçü gibi nedenlerden ötürü asla korunamamış. Pitcairn Adası sakin ve ideal bir yaşam sunuyor gibi görünüyor, öyle değil mi? Ancak ada iki bin dört yılında bazı skandallarıyla adından bir hayli söz ettirmiş. bin dokuz yüz doksan altı yılında adaya giden bir görevlinin ortaya çıkarmasıyla adada bulunan yetişkin erkekler on altı yaşın altındaki kızlara taciz suçuyla yargılanmış. sekiz yıl süren davanın ardından altı erkek hüküm giymiş. Daha önce herhangi bir mahkemeye ihtiyaç duymayan adalılar Yeni Zelanda'da yargılanmışlar. Dava sürecinde ise ada halkıyla yapılan görüşmelerde ortaya şaşırtıcı görüşler çıkmış. Aralarında yetişkin kadınların da bulunduğu ada sakinleri erkeklerin yanında yer almışlar. Yaşanan bu skandal adanın hiç de göründüğü kadar masum olmadığını gözler önüne sermiş. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra adaya gitmek ya da yerleşmek gibi bir düşünceniz var mı? Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Adaya hava ulaşımı bulunmuyor. Zorlu bir deniz yolculuğu sizi bekliyor. kırk yedi kilometre kare yüz ölçümüne sahip volkanik adada Pitkernce konuşuluyor. Bu dil İngilizcenin farklı bir lehçesi olarak düşünülebilir. Adada internet mevcut ve uydudan televizyon izlemek mümkün. İnternet hızı çok düşük olmasına rağmen oldukça pahalı. Ama cebinize bol bol Yeni Zelanda doları koyarsanız bir sıkıntı çekmezsiniz.